Hadi lan, dört parmak bayağı iyiymiş arkadaş. Aa, bu gerçek rakipmiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa dört parmak oynamaya deneyeceğim. Kafa topu ikide. Öncelikle bir parmak ayarlarını ve tuş ayarlarını yapayım. Şunu şöyle bir geri çekeyim. Şöyle. Bakalım. Dur gel böyle. Tamam. Otobüs de geçti, ne güzel. Hadi bakalım. Bir tane kariyer maçı atalım. Ondan sonra ya da ne yapalım ya, lig mi atalım? Kariyer maçında ilk dört parmağımızı atalım. Arkadaşlar, videolarda isimlerinizin çıkmasını istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. <clears throat> Destek için de abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım. üç parmak. Bir tane golümüzü attık. Şöyle. Evet, iki olduk. Ah be. Oo. İlke rağmen biraz iyiyiz sanki ya. Öyle mi? Ah be. Botlara karşı da bir anlamı kalmıyor gerçi de. Oo, çok zıpladık. Oo. Şu an biraz parmaklarım şey oldu ya. Ah. Nasıl güç kullanacağız lan böyle üç parmak? Oğlum beş üç yap, ben iki parmağa <laughs> dönüyorum arkadaşlar. Bu maçı bir çevirelim biz. Abi Allah Allah. <clears throat> Maçı çevirelim. Bu kariyer maçı şakaya gelmez. Bir saatte bir bilet verdiği için ben bu riske giremem. <laughs> Ligde yaparız ya onu, dur. Ligde dört parmak oynarız şimdi. Hadi bakalım. yedi yedi yaptı. Gel bakalım aslanım. Ana oğlum ne oluyor lan? <clears throat> Sesim gitti ya. Hep şöyle bir şapkam olsun isterdim ha. Taç şapkası var ya. Oğlum ne oluyor lan? Bak. Ana. Vay arkadaş. Allah Allah. Oğlum bu nasıl bot lan?
Bu nasıl bot ya? Bak çıldıracağım şimdi ha. Şuna bak ya. Kafa, büyük kafadan top geçiriyor arkadaş. Ben hiçbir şey anlamadım ki bu işten ya. Üf, lan sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Çık git abi, çık ya. Çık böyle şeyin dişinde ben başlayacağım ya. Harbi sinir bozucu bir şey oldu ya. Şuna bak. Gelin buna dört parmak yapıştıralım bir tane. Hadi bakalım denememiz. Bismillah diyerek. Ulan. Yiyorduk ha. Oo. Lan oğlum ben dört parmak oynayamıyorum ya. Gel baba. Gel. Tamam. Tamam. Evet, kendi kalesine attı. Hop. Aslında dört parmak oynayınca sanki insan bir daha rahat hissediyor ama. Lan hoş aslanım. Ya ama bu botlar yerden yemiyor abicim bak. Bak am <laughs> Bak ya Rabbim sen sen sabrımı taşırma ya Rabbim ya. Lan oğlum yok lan, dört parmak biraz iyi de parmaklarım kasıldı arkadaş. Bence bu bunu geliştirebiliriz biraz daha da. Aa parmağım ya. Parma elim şu an var ya, bileğim o kadar kasıldı ki. Onu yiyorduk ha. Lan bileğim ağrıdı ya. Arkadaş bak. Oğlum yiyeceksin lan. Bak. Ana oğlum ha, Allah Allah. Ya bak ha tamam. Of bileğim ağrıdı ya şu an. O kadar. Lan zıplama lan. <laughs> Oo, <laughs> abi dur. Benim ayarımı ya dur. <laughs> Hemen büyük kafa. Bak şimdi yeriz onu. Bak harbi yemedik lan. Ah bileğim ağrıdı ya. Ana bak refleks olmadı işte. Neyse. Oh yedi altı yendik arkadaşlar. Dört parmak. İyiymiş lan dört parmak. Ben hiç bayağı zor olur sanıyordum kendim için de. Bir maç daha atalım.
Hadi be, ne güzel. Dört parmak iyiymiş de. <laughs> Botlara karşı nasıl oluyor bilmem ya. Botlara karşı da biraz normal mi, anormal mi bilemem. Hadi lan, dört parmak bayağı iyiymiş arkadaş. Aa, bu gerçek rakipmiş. Abi size bir şey diyeyim mi? Biz iki parmak boşuna oynamışız birader. Ben bunu <laughs> söyleyeyim size, cidden söylüyorum ha. Hop. Harbi lan, biz iki parmak boşu boşuna oynuyormuşuz ya. Hadi bakalım gel. Avantgard. Ana. <laughs> Adam zıplamamızdan yedik. Oğlum M S girdi lan. Oğlum yiyeceğiz ha. Şu M S olayı ben hala anlamadım ya. Uf, par elim ağrıdı lan, bileğim ağrıdı. Yapıştır. Koçum işte bu. Harbi dört parmak insanı oyun hevesini getiriyor lan, şaka maka. Şşş, bileğim. Bunu dört parmağa başlamadan önce muhtemelen bilek egzersizi yapmanız makul. Lan diyeceğim de şu M S yüzüne gol yemediğimiz gol kalmadı ya. Devam. Devam. Ah be. <clears throat> Bileğim. Oo, altı altı yaptı arkadaş ama M S'yi görüyor mu bak. M S yüzüne vuramadık, iyi mi? Oo. Harbi mi? Ay lan, zaman açmış. Ana. Bileğim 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 bileğim. Bir maç daha kaldırmaz bileğim. Of. Harbi bir maç daha kaldırmaz. Tamam kardeşim, eyvallah. Avantgard. İnşallah kanala abone olursun, bizi bulursun bir yerden de. Oo. Tamam. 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 Of oğlum, bileğim çok ağrıdı lan. Bunu egzersizle yapıyor musunuz siz acaba ya? Bilek egzersizi.
Aha. Arkadaşlar aboneliğinizi abone yok konuşamadım. Aboneliğinizi gizli gizliden çıkarırsanız kanalda yeni her yeni videolarda isminizi gösterebilirim. O yüzden videoya bir like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, bu rakip dişli biraz bizden, biraz güçlü. Bu da bot. Ama şaka maka harbi birader dört parmak iyi ya. Tabi zorlandığım zamanlar biraz şeye kaçıyorum. <laughs> İki parmağa kaçıyorum daha rahat oynayayım diye. Zıpla. Tamam. üç bir. Ah be. İşte botlar. Botların gücü. Uf, tırnaklarımın ekrana vuruş sesi peki. Aa, bileğim. Oğlum sen ananı şimdi bak. Tövbe estağfurullah ya. Ah be. Yedik lan. Lan vursana. Ah. Ana oğlum şaka maka güzelim gol gitti lan. Zıplama zıplama zıplama. Beyler yedi dörtten maç döner mi? Dönmez birader, <laughs> boşuna uğraşmayayım. Güldüğüne göre ben bunu ben bunu bir bekleyin. Bekleyin. Gücüm gücü de kalmadı şu şey anana böyle işin de ben ama şimdi ha. Şu an iki parmağa döndüm. <laughs> Yenilmek istemiyorum birader. Bak şimdi, bak şimdi bak, bu normal mi bu? Bu şu iş normal mi abi bak. Yeniliriz tabi arkadaş, ben hiç lan Allah Allah. Allah çıldıracağım ha, çıldıracağım ha. Yürü git lan. Çok kolay maçı verdik adama ya. Gül gül bekle gül. Yandığım şey güç kullandık yani. <laughs> Kullanmasam yenildiğimi alamam. <clears throat> Tekrar bir, bir el daha atalım. Aha parmaklarım, bileğim. Bileğim gerçekten çok ağrıyor ya. Ağrıyor kuşu. Hadi bakalım. İnşallah kayıt alıyordur lan telefon. İnşallah alıyordur bak. O kadar şey konuştuğuma değer. Hop dört parmak. Oğlum harbi lan bak, şaka maka şutlarda bayağı işe yarıyor biliyor musun? Aa, gerçek rakipte de gerçekten işe yarıyormuş beyler. Ananı gördün lan, nasıl kurtardım bunu, gördünüz mü? Gördünüz mü? Ah yedik lan. Yemer ya. Evet evet. <laughs> <laughs> M S'nin detayı hiç bekleyin amına. Bekleyin. Bekleyin şimdi, bekleyin. Lan. Bak o kadar sinirim bozuluyor ki şu an. O kadar bozuluyor ki şu M S'den yediğim goller. Lan git am. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ah yes. Tamam bekle, iki parmağa geçiyorum ben. Bak M S yüzüne yedik, gördünüz mü? Konuşma abi. Konuşma. Konuşma. Hatta sen çok oynadın. Ha, e, aynen sen çok oynadın yani. Kullan. Kullan kardeşim, kullan kullan. Büyük kafanı kullan da bir üç büyük kafayla çakayım sana ya. Gerçekten en çok istediğim şeylerden birisi de o, biliyor musun? Top nerede am? Adam nerede am? Aa şu an yedi altıymış. yedi yedi yaptık. Ana bak. Bak şimdi böyle iş mi olur ya? Bak büyük kafaya bastım. Şu M S yüzüne yaptı, yediğim şeyi görüyor musun abi? Abi ya Allah çarpsın o kadar sinirim bozuldu ki, yemin ediyorum bak o kadar bozuldu ki. Saymasaydı harbiden küfür ederdim. <sighs> Şuna bak ya. Bunu takıma çağırayım lan. <laughs> Takımda davet edelim. Takımda yer var mı? Küfür etme lan. Takıma çağırdım seni. Takımda yer var mı bakayım. Arkadaşlar takıma gelmek istiyorsanız aktif olan kullanıcı bir kişi çıkarayım ben buradan, adamı çağırayım. Kim bu? Kral bot lan bu. Takımdan at bunu. Arkadaşlar taraftarı minimum yüz binden fazla olan arkadaşlar takıma gelmek istiyorsa YouTube Türkiye yazarak ya da beni arkadaş olarak ekle, ekleyerek gelebilirsiniz. Ben sizi davet ederim. yüz bin üstü gel, gelirseniz daha iyi olur. Çünkü bu takımı yüceltmek istiyoruz. Devam ki. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Yeni aboneler isimlerinizi şuralarda bir yerde sağ üstte, sol üstte, sağ altta, sol altta görmek istiyorsanız beğenin de abone olun kardeşlerim. Hadi Allah'a emanet olun. Ödülümüz varmış, neymiş? Topla. Hadi arkadaşlar sağlıcakla kalın.